Arkadaşlar merhaba. Bugün size ilişkinizde karşınızdaki kişi toksik mi, narsist mi? İlişkiniz narsistik bir ilişki üzerine mi, toksik bir ilişki üzerine mi? Narsistle toksiğin arasındaki farkları ve benzerlikleri anlatacağım. Buradan çok rahat bir şekilde anlayabileceksiniz ki karşınızdaki kişi narsist mi yoksa toksik mi? Şimdi öncelikle farkları göz önüne koyalım. Bunlardan bir tanesi, toksik ilişkide iki taraf da birbirine bağımlıdır. Ama narsistlikte bağımlılık sadece tek taraftır. Özgüven yetersizliği toksik ilişkide yoktur. Toksik bir insanın özgüveni yerindedir. Fakat narsist özgüveni varmış gibi davranır, özgüveni yoktur. Sizin özgüveninizden beslenir. Farkları sadece bu kadar değil. Narsist manipülasyon davranışlarını artık sadece kendisi üzerine, kendi egomanyası, kendi beğenileri ve kendi istekleri üzerine davranışlar sergiler. Fakat toksik öyle değildir. Toksik insan esas yaptığı nokta sizi ve ilişkiyi sabote etmektir. İkisinde de tabii benzer noktalar var. Az sonra benzer noktalara gireceğim. Fakat şu an farklılıkları bir göz önüne koyalım. Toksik insan sizi kontrol etmek ister. Ama narsist insan her zaman kontrol etmek istemez. Sizden beslendiği müddetçe sizi kontrol etmek istemez. Ne zaman ki beslenme azalır, o zaman kontrol etmeye çalışır sizi. Toksik insanda sorumluluklar paylaşılır. İki tarafta bir problem konusunda sorumludur. Fakat narsist de öyle değildir. Narsiste sorumlu olan tek taraf vardır ve narsist hiçbir zaman sorumluluk kabul etmez. Narsist kendisini hür ve sanki dünya onun için yaratılmış gibi gösterir. Toksikte öyle bir durum yoktur. Toksik sadece ilişkiyi sabote etmek için ve ilişkide istediklerini belli bir kontrol amaçlı yapar. Narsist de kontrol etmek ister fakat narsist beslenmesini kontrol altına almak için sizi kontrol etmek ister. Aradaki farklar bunlar. Toksik insanda iki taraf da birbirine zarar verir. Ve bunun yanı sıra birbirlerinin özgüvenlerini zedelerler. Özgüvenlerini zedelemekle kalmaz, birbirine karşı güvensizlerdir, şüphecilerdir. Fakat narsiste öyle bir olay yoktur. Narsist kendi rahatlığını, kendi güvenini, kendi duygularını daha ön planda tutar. Onun için önemli olan kendi hisleridir. Karşı tarafın hisleri değildir. Çünkü en büyük etkenlerden bir tanesi empati. Toksik insan empati yapabilir ama narsist insan empati yapamaz. Narsist insan size zaman ayıracağım der, size sözler verir. Fakat Yerinde durmaz. Sözlerin hiçbirini yapmaz. Toksik insan gene elinden geldiğince sözlerini yerine getirmeye çalışır. Sonuçta ikisi de zararlı kişiler. Fakat birlikte olduğunuz, ilişkide olduğunuz kişinin toksik mi, narsist mi olduğunu kavrayamıyorsanız diye farkları söylüyorum. Peki benzer noktaları nedir dediğimizde? Bunların ikisi de manipülatiftir. İkisi de size zarar verir. İkisi de hayatınızı yaşanmaz hale getirmek için ellerinden geleni yapar. İkisinin de aslında güven problemi vardır. Toksik ilişkinin size güvensizliği vardır. Narsist kişinin kendine güvensizliği vardır. Güven problemleri karşılıklıdır toksiklerde. Ve şüphe ikisinde de vardır. Ortaktır bunlar. Çünkü narsist beslendiği noktayı kaos kaybetmek istemez. Bir de şöyle bir olay var. İkisi de manipülasyonu yapar ama özellikle bir soğuk bir sıcak yapmayı severler. Narsist özellikle bir müddet uzak durur. Sonra tekrar geri döner. Sonra tekrar uzak durur. Tekrar geri döner. Sanki kısır döngü gibi. Oysa toksik sürekli bunu yapmaz. Bir soğuk yapar, bir sıcak yapar. Bir soğuk yapar. Bir bakarsınız ilişkide nerede olduğunuzu anlamazsınız. Bunlar narsistle toksin beraber uyguladığı manipülasyon şekilleri. Yani sonuç itibariyle ikisi de zararlı diyoruz ama arasındaki farkları da bilmemiz lazım. İkisi de kıskançtır. İkisi de sizde travmatik zararlar bırakabilir. İkisinden de uzak durmakta her zaman için fayda vardır. Peki en belirgin özelliğine gelelim. Bu ilişkide en belirgin özellik empatidir. Eğer empati yapabiliyorsa karşınızdaki kişi bilin ki toksiktir. Yani şüpheleniyorsanız tabii. Eğer empati yapamıyorsa bilin ki narsisttir. En kısa noktası. Ha ikisinin de güzel bir özelliği de var. Yalanı çok severler. İkisi de yalancıdır ve yalan konusunda ustadır. Ve size zamanı sadece ve sadece kendi istedikleri zaman ayırırlar. Siz istediğiniz zaman olmaz. Aramak istiyorsunuz, sevgilinizle görüşmek istiyorsunuz ama görüşemezsiniz. Onlar ne zaman isterse o zaman görüşürsünüz. Oysa artık teknoloji çağındayız. Bir mesaj bile yaklaşık 10 saniye size ayıracağı zamanı verebilir. Eğer o 10 saniye bile ayırmıyorsa bu narsist de toksik de olabilir. Ya sonuca baktığınızda size zarar veriyor mu? Veriyor. Sizi üzüyor mu? Üzüyor. Aslında aynı şey gibi bakabilirsiniz. Fakat toksik insanı da hizaya sokabilirsiniz. Narsisti de hizaya sokmak için belli taktikler veya teknikler uygulayabilirsiniz. Sonuç itibariyle uzak durmanız gereken kişilerdir bunlar. Peki bunlarla nasıl baş edeceğiz noktasına gelindiğinde İkisinde de yapmanız gereken kendi sınırlarınızı çizmek. İkisinde de yapmanız gereken her zaman için hayır demeyi öğrenmek. İkisinde de yapmanız gereken kendi değerinizin farkına varmak. Ki daha önceki videolarımda öz değer hakkında nasıl yükselteceğinize dair değerinizi videolar paylaşmıştım. Oradan da bilgi alabilirsiniz. Öz değeriniz yüksek olsun, kendinize saygınız yüksek olsun. Kendi sınırlarınızı bilin ve bu sayede karşınızdaki kişinin toksik veya narsist olmasıyla ilgilenmeyin. Onları hayatınızdan uzak tutun ama narsistin farklı bir özelliği daha var. Narsist daha çok sizinle takılmak istemesinin sebebi ya maddiyattır, ya kariyerdir, ya belirgin farklı bir özelliğiniz vardır. Toksik öyle değildir. Toksik sizi bunaltır, elinde tutmaya çalışır. Narsist ise sizin bir karakterinizle ya da bir durumunuzla, özellikle maddi durumunuzla ilgilenir. Bu da arasındaki farklardan bir tanesidir ki bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Her ihtimale karşı olur da hayatınıza bir toksik, bir narsist giriyorsa, bununla baş etmek istiyorsanız mentörlük alabilirsiniz bizden ya da eğitimlerimize katılabilirsiniz. Bunlardan uzak durdunuz, ayrıldınız ama aklınızdan çıkartamıyorsunuz. Ve hayatınıza artık yeni bir yön veremiyorsunuz. O zaman tekrar bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bunun yanı sıra size burada kısa hap bilgilerle, ufak tefek teknik ve taktiklerle bunları nasıl hizaya sokabileceğiniz ya da nasıl ayrılabileceğiniz hakkında bilgiler paylaşıyorum. Çünkü toksik de zararlıdır, narsist de zararlıdır. Bu zararı faydaya çevirmek çok zordur ama zararın neresinden dönülürse kârdır. Bunu unutmayın. Çünkü narsist sizi yaşatmaz. Nasıl yaşatmaz dersen sadece hayatta kalmaya çalışırsınız. Çünkü bağımlı hale gelmişsinizdir. Bu arada bağımlılığı ikisi de yapar. Toksik de bağımlı hale getirir. Narsist de. Sebepleri şu. Bir soğuk bir sıcak yapması ya da bir gidip bir gelmesi, bunlar aslında beynimizde dopamin salgısıyla oynamasıdır. İster istemez bağımlı hale geliyorsunuz. Fakat toksiklik karşılıklı bağımlılık olabilir. Narsiste olmaz. Narsiste tek taraf bağımlıdır. O da narsist kişi değildir. Kurbanıdır. Bu benzerlikler ve farklılıklarla kendi hayatınıza yön verirken karşınızdaki ilişkide olduğunuz kişinin ne olduğunu iyi bilmeniz lazım. Hani bağlanma şekilleri vardı ya, kaçıngan bağlanma, işte kaygılı bağlanma, düzenli bağlanma, düzensiz bağlanma. Düzenli bağlanma istiyorsanız öncelikle dikkat etmeniz gereken tek şey kendiniz. Kendi istekleriniz, kendi duygularınız, kendi hisleriniz, kendi bakımınız, kendi özgüveniniz, kendi değeriniz ve kendinize verdiğiniz öz saygınız.
Bunlar çok önemli. Bunları zaten yerine oturttuğunuzda karşınıza gelecek kişi düzenme bağlanma şekline sahip kişidir. Ne narsisttir ne toksiktir. Çünkü narsist sizden beslenemeyecek. Kaos yaratmak ister. Toksik zaten hep kaostadır. Ama narsist kaosu gördüğünde hoşuna gider, beslenir. Toksik kaosu gördüğünde kaosa kaosla cevap verir. Ve daha büyük bir problemler de ortaya çıkabilir. Bu farklılıkları ve bu benzerlikleri göz önüne alarak hayatınıza daha düzenli bir ilişki ya da mevcut ilişkinizi daha düzenli hale getirebilirsiniz. Görüşmek üzere. Siz yine de ilişkinizde narsiste ve toksiğe yer vermeyin. Sizden daha değerlisi yok. Bunu siz de bilin ve önceki videolarımda daha detaylı bilgilerle kendinizi donatın. Bir sonraki videomuzda yine ilişkiler üzerine gideceğiz. Fakat bu sefer narsistler, toksikler değil de daha fazla manipülasyonlar üzerine konuşacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.